Bu aşamada direkt şu şekil yapıyoruz. E, Gate nokta i o'ya giriş yaptıktan sonra cüzdan kısmına geliyorsunuz ve buradan yönlendirmelerim adresini tıklıyorsunuz. Yönlendirmelerim adresine geldikten sonra hafiften bir aşağı indiğinizde karşınıza bu şekil bir yer çıkıyor ve daha aşağısında da referanslar üzerinden kazancınız gösteriliyor burada. Şurada e, Your Share ve People You Invited Share, yani senin kazancın yüzde yirmi, insanların kazancı yüzde yirmi şeklinde ayarlı bende. Tabii ki bunu isterseniz siz kendi kazancınız yüzde on, onların kazancı yüzde otuz şeklinde değiştirebilir. Ya da kendi kazancınız yüzde kırk, onların kazancı yüzde sıfır şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra değiştir diyorsunuz ve siz bunu değiştirdikten sonra buradaki referans linkleri güncellenmiş oluyor bir yandan. Sonrasında bu referans linkini direkt bu şekilde kopyalayabilir ve arkadaşlarınıza ya da web sitelerinizde veyahut yayınladığınız videolarda bu referans linklerinizi paylaşabilir ve bu siteye kullanıcılar sizin referans linkiniz üzerinden basitçe kaydolabilir. Bu kadar kısa bir işlem. Lütfen kanala abone olup şu videoya da bir like patlatmayı unutmayın. Yorumlarda hakkında merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Cevaplayabildiğim kadar dediğim gibi tüm soruları cevaplayacağım. İyi günler.